Merhaba millet, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda birebir bazı deneyimlerimden ve gözlemlerimden yola çıkarak birkaç konuyu ele alacağım. Öncelikli olarak konumuz toplumsal alanların nasıl içine ediyoruz kısmı olacak tabii. Ama bunun dışında bazı akıl almaz şeyler de gördüm. Onları da araya sıkıştıracağım. Evet, öyleyse gelin toplumumuzun ve genel toplumsal alanları nasıl batırıp çıkarıyoruz biraz konuşalım. Tabii konu toplumsal alanlar olunca toplumsal alanlarda dönen konulardan bahsetmezsem olmaz. O yüzden oraları da ekleyeceğim. Şimdi bir tatil yapmak istedim ve tabii sahilleri, denizleri tercih ettim. İnsana iyi gelen iki element ne de olsa, değil mi? Güzel büyük bir çadırımız var. yedi kişilik falandı. Babam ve annemi de alarak güzel bir tatil yapar, denize girer, zaman geçiririz dedim. Lakin evet, bu kısımda kolları sıvıyorum çünkü çok fazla geçireceğim konu var. Evet, öyleyse bir yerden başlayalım. Kolları sıvama vakti. İlk olarak genel ortamda hijyen denen konuda toplumumuz resmen ağır ayvayı yemiş durumda. Bu insanların derdi ne diye çok sorguladım. Yani gerçekten bakın, çöp atmak konusunda milletçe akıl almaz seviyede aptalla oynuyoruz. Bunu biliyoruz. Lakin bu dal kavuk kafalı lavuksu tavuksu beyinli arkadaşlar her yeri batırdığı gibi sahilleri, denizleri ve tatil yaptıkları doğal alanları da batırıyorlar. Kaldığımız yer ağaçlık ve çadır kurmaya açık bir alandı. Kamp denemez tabii. Kamp olması için tamamen doğal olması gerekir. Ancak bizim gittiğimiz yer böyle bir yer değildi. Wc, sahil kenarı, duşlar ve az da olsa soyunma kabinleri, bir de marketi vardı. Yani bilirsiniz işte, bedavaya çadır kurup tatil yapmak için uygun bir alan. Şimdi bir alana gittiğinizde bu tip bir yerde ne ararsınız? Huzur, temizlik, çok titiz olmasa da en azından biraz temizlik, sakince kafa dinlemek falan değil mi? Güzel beklentiler ama bunu unutun. İlk sorun insanların kültürel olarak karman çorman oluşuydu ve buna bağlı ciddi bir problemler silsilesi var. Genel ortamda bizim gittiğimiz gibi halka açık olunca şunu anladım ki halka falan yer açmamak lazımmış. Kafa dinlemeye ve biraz iyi vakit geçirmeye gittiniz değil mi? Tam aksine kafanız şişip ve olabildiğince fazla sinirlerinizi hoplatıp geri dönüyorsunuz. Ayrıca toplumumuzun ne hale geldiğini buralarda çok rahat gözlemleyebilirsiniz. Aa, merak etmeyin, bu konuları çok güzel bir şekilde açacağım. Şimdi bu insanlar insansa domuzlar daha çok insan olmalı. Bakın çok açık konuşuyorum. Kusura falan bakacaklarsa buyursun baksınlar. Zerre umurumda değiller. Çünkü bu insanlar diğer insanları umursamadığı gibi hem seslerle hem çöpleriyle yeterince saygı dışı hareket sergiliyorlar. Bir diğer sorun ise toplumun derdi ne dedirten türden.
Baksanıza, bu yeni bir adet falan mı? Aileler ufak erkek çocuklarını çıplak dolaştırıyor. Peki bu yanlış ama bunu daha önce de görmüştüm. Lakin bakın bu toplumda bayağı yaygınlaşmış. Belli. Genel duş sırasında o kadar insanın arasında beklerken veya oturduğum yerden, çünkü oturduğum yer duşları direkt görüyor. Halka açık duşlar zaten. Bilirsiniz iki tarafa ayrılan, iki yandan açık olan kumsal duşları işte. Şimdi burada enteresan kısım ne diyeceksiniz değil mi? Ha, evet. İşte burada hem önümde hem oturduğum yerde ve de duş sırasında beklerken ayrıca çadır alanında sağımda solumda dahil olmak üzere çok kez rastladığım bir konu daha var. iki yaşından tutun da dört, yedi, dokuz, on iki yaş grubu kız çocuklarını ya anneleri ya babaları soyup yıkıyor. Evet, evet ciddiyim bakın çok kez rastladım buna. Sırada birçok yaştan erkek var. Çevre zaten insan kaynıyor. Bir düşünün, bir idrak edin. Bu durum sizce normal mi? Peki şimdi soru şu. Bunu nasıl normalleştirdiler? Ne ara oldu bu? Yani benim haberim yok, sizin var mı? Muhtemelen sizin de yoktur. Ha, evet. Normal algımızı epey bir kaybettik. Orası kesin ama bu, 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 bu ne tam olarak? Bu gerçekten nasıl bir şey? İlk denk geldiğimde ben de sıra bekliyordum. Haliyle bir hayal edin. Kendinizi tam orada hayal edin. Bir yerime koyun. Böyle bir şeyin olmasını beklemiyorsunuz değil mi? Ben de beklemiyordum. Ancak ilk denk geldiğimde de duş sırasında beklerken bir haşamalı dediğimiz kapalı bir ablamız ya da teyzemiz mi artık, yaşı büyüktü. üç dört yaşında kız çocuğunu sırada yedi kişi varken en önde bir güzel şakır şakır soyup yıkamaya başladı. Ben şok olduğum için nereye döneceğimi şaşırdım ama bu bayağı normalleşmiş gibi takır takır yıkadı kız çocuğunu. Evet bakın kız çocuğunu. Peki burada şunu sormak istiyorum. İleride bu çocuklar utanmak cümlesini idrak edebilecekler mi? Wiki'den mi öğrenecekler? Ona da araştırmayan toplumumuz göz atmaz zaten. Bakın bu bir değil, iki değil, üç değil, yirmi beş otuz kez kız çocuklarının soyulduğu duruma denk geldim. Resmen nereye baksam bir tane görüp söylene söylene oha yuh yok artık al bir tane daha diyerek kafaları yedim. Tabii bu duruma annem de tanık oldu. Bu yüzden iki kişi kafayı yedik. Yenmeyecek gibi değil çünkü. Ah, toplumumuza bir şey olmuş. Toplumumuz insanlık değerlerini hepten terk etmiş. Utanmak kısmını geçtim. Saygı, düşünceli olmak, incelik, titizlik gibi şeyler de yok. Aa, pardon, bu yeni dönemde bunlar bunlar çok şey değil mi böyle hı, gereksiz tanrım hadi come on. Bunlara ne gerek var adamım? Utanmak falanmış. Eh, lütfen nude atmaya başla. OnlyFans falan aç. Ah, ayrıca bunu da eklemeden edemeyeceğim. Bitirmeden bu kısmı. Bakın bunları diyorum ki bunlar salak gibi bunları yapıyor. Siz yapmayın, bunlardan bir şeyler çıkarın diye söyleyeceğim. Çünkü bunları çok kez rastladım. Şimdi konu şu ki on iki yaşında genç bir kız duş sırasında ben de çadırın önünde sağa sola bakıyorken kıza gözüm çarptı. Olan şu, annesi geldi, bayağı modern birine benziyordu hatta, bikinili falan bir ablamız. Peki ne görseniz beğenirsiniz?
Hadi lütfen soruyorum. Gerçekten aklımın ucuna gelmeyecek bir şey oldu. Annesi bir şeyler dedi ve kız şakırt diye soyunmaya başladı. Bakın yaşı on iki falan. Aa! Klavye tuşuna A olarak spamlamak istiyorum. Sonsuza kadar sürsün, ben ölünce durur. Bu, bu, bu buna ne denir bilmiyorum. Sonra ne oldu dersiniz? Daha bitmedi. Sonra bu kız çocuğu bir güzel yıkandı. Annemle beraber annesine bela okurken biz bu kız çocuğuna bir havlu verdi annesi. Bir tane düz havlu ve bu kız çocuğu o havluyu aça saça kapata ede yürüyüş yolunda yürüyerek gitti. Evet, peki. Bu insanlar nasıl bir toplumda yaşadığını sanıyor? İsveç, İsviçre, Norveç. Bakın oradaki kültürel seviye yüksek ve oldukça rahat toplumlar. Ancak onlar bile bunu yapmıyor. Çünkü bu çok ayrı bir seviye. Bu nasıl bir vurdum duymazlık? Ah neyse, daha çok şey derdim ama bu çıplaklık konusunu kapatabiliriz. İnsanlığından, yetiştirdikleri çocukları bu denli rezil etmelerinden ben utandım ama onlar utanmadı ne de olsa. Evet, <clears throat> buraya kadar gördüğünüz gibi ortalık tımarhaneye dönmüş durumda. Ama daha anlatacağım şeyler var. Bir diğer konuya gelelim. Çöpler. Demiştim ya, her yerde, her yerde çöpler var. Neler atmıyorlar ki? Sahillerde plastik ve bira şişeleri, çadır alanında yemek artıkları ve benzeri birçok şey. Denizin içinde akıl almaz derecede çok plastikler ve atıklar mevcut. Ayrıca belki biliyorsunuzdur, tüm insanlık mikroplastik tüketiyor. İstemeden. Denizlerimiz o kadar fazla un ufak olmuş mikroplastik ile dolu ki bundan üç dört sene önce yapılan bir araştırmada anne sütünde mikroplastik bulunmuştu. Durumun ciddiyetini anladınız mı? Siz de birçok mikroplastik yiyorsunuz. Bundan net emin olun. Yemeyen kimse yoktur sevgili izleyenim. Ayrıca dünyanın en temiz göllerinde bile plastikler bulunmaya başlandı. Ücra yerler olmalarına rağmen. Denizlerimizde gezen çöplerin adalar oluşturduğunu yıllar önce haberlerde görmüş olmalısınız. Neyse, evet, İnsanlarımız her alanı mahvediyor. Halka açık olan tüm yerlerde durum aynı. Evet, bu bir hak. Evet, halka açık yerler olmalı ama bu şekilde olacaksa olmasın. O kadar fazla batırıp çıkarıyorlar ki çöpçüler ve temizlikçiler de ayrı isyandalar. Onlara da sıra gelecek. Ve bu insanlar yüzünden toplumsal alanların kapanması sizlerin ve benim için de kötü. Evet, aslında bu durumun politik birçok yansıması da var, biliyoruz ki ortalık yanıp yıkılıyor. Tabii bunlar apayrı konular. Benim özünde ne demek istediğimi gayet iyi anladığınızdan eminim. Oradayken çöpçüleri gözlemledim ve birkaçını kısa da olsa dinledim. İnsan atıklarının atıldığı torbalardan tutun o kadar çok pislik temizliyorlar ki aklınız almaz. Maaşlarını sorgulayan insanlar da varmış. İyi alıyorsunuz falan diyenler yani. Kendileri söyledi çöpçüler. Onlar da diyorlar ki madem maaşımızda gözünüz, bu işi bir deneyin. Mesela o çöp arabasının arkasında beş dakika gezip o çöpleri toplayın. Hadi deneyin diyorlar. Aa, toplum insanımız cidden ağır dayaklık. Tanrı'nın sopası olsa ve tek hamlede şunları alıverse olur sevgili izleyenim ama tam olarak hak ettikleri bu olsa da maalesef bu olmuyor. Ayrıca bir de şu sahillere bırakılan çöplerin bazılarını torbalıyorsunuz. Onları atsanız mı acaba? Yok, gerçekten torbalamayı akıl edip atmayı akıl etmeyen birçok insan gördüm çünkü. Aa, bir de İzmaritler. Lütfen, sahillerimizin vazgeçilmezi onlar. Eminim bir kumsalda baştan sona gezilse yüz binlerce, belki milyonlarca izmarit toplarsınız. İzmarit atmak yasaktır yazısını okumayı bilmeyen bir toplumumuz kadar domuzlaşan bir toplum olduğumuzdan, ah özür dilerim domuzcuklar, ayrıca özür diliyorum sizden. Neyse, domuzlaşan bir toplum olduğumuz için yazı okuyamıyoruz ve her yer izmarit. Gördüm, sahillerde muazzam bir şekilde izmarit var. Şimdi oradayken harika bir insanla da tanıştım. W C temizliğinden sorumlu bir ablamız vardı. Çok çok şeker ve kısa sürede birbirimizi iyi anladık. İşte bu ablamız ile tanışmadan bir iki gün içinde annem de W C'lere gittiğinde rastlamış, bağırarak topluma nefret okuyormuş temizlik yaparken. Doğal değil mi? W C'ler Türkiye'de en pis yerler arasına girer. Tahmin edersiniz ki bu doğru. Bu abla da o kadar iğrenç şeylere rastlıyormuş ki içeride cinnet geçiriyormuş. Bunu röportaj yapınca anladım. W C konusu apayrı bir konu. Ama ben bu ablanın temizlediği o tuvaletlere girince kendimi İsviçre'de falan sandım. Bakın, kadın o kadar titizlikle tuvaletleri temizliyor ve şık yapıyor ki pırıl pırıl tutuyordu. Hayatımda ilk kez Türkiye'de bu kadar temiz tuvalete girmiş olabilirim. En azından public bir alanda. A V M'ler ve benzeri bazı yerlerde de vardı bu titizlik ama bu halka açık ve herkesin takır takır ortalığın içine ettiği bir yerdeydi sonuçta. Ondan çok şaşırdım. Sonuçta A V M gibi yerlerde çalışan bir sürü insan olur. Bu kadın ise tekti. Titizliğimi daha da titiz olmak aldı çünkü resmen kıyamadım. O kadar güzel özenmişti. Bu nedir biliyor musunuz? İş kalitesi. Evet, gerçekten iş kalitesi. Zaten kendisi de birçok alanda çalıştığını söyledi. Otellerde ve benzeri birçok public alanda. İşini iyi yapmaya çalıştığı için de bu kadar özeniyordu. Ama tabii ki insanlar onun da içine ediyordu. İşte tam da bu yüzden sinirleri pek yerinde değildi. Neyse, ondan sonra bu ablamızla tanıştım ve güzel anlaştık. Ardından bir röportaj yapalım dedim. Kısa da olsa en azından bize bu durumları anlatsın diye. Şimdi bu kısmı o abladan aldığım ses kaydına bırakıyorum. Dikkatlice dinleyin durumu. Kendisi size güzelce açıklasın.
İlk olarak merhabalar ablacığım.
Merhaba.
Burada görevlisiniz. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben e, turizmde çalışan bir bayandım. kırk yılımı verdim. Şimdi emekliyim. Aldığım maaş bana yetmediği için e, çalışmak zorundayım.
Hı hı.
Evimin ekmeğini kazanmak zorundayım. Şimdi bir e, belediyenin işlettiği bir tuvalette tuvalet temizliği görevindeyim. E, mümkün mertebe her gün buradayım.
Hı hı.
İzin de kullanmıyorum. Her gün burada olduğum için değişik tip insanlarla karşılaşıyorum.
Hı hı.
Özellikle temizlik konusunda. Herkes kendi açısından çok temiz ama maalesef hiç kimse temiz değil. Çünkü kullandıkları tuvaletleri gördükçe insanlıktan nefret eder.
Evet. Peki sizce genel durumu nasıl tuvaletlerin?
Genel durumu tuvaletlerin şöyle. E, tuvalete girerlerken tuvalete geldik deyip içeri girdikten sonra çıktıklarında arkalarından gördüğüm şey iğrençlik. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Sadece iğrençlik diyeceğim. Niye? Tuvalet kağıtları yerlerde, ellerini sildikleri peçeteler yerlerde, tuvaletlerin her bir kabinin içinde çöp kovası olmasına rağmen, hatta daha bundan birkaç gün önce elimde çift eldiven vardı Allah'tan. E, tuvaletin çöplerini alıyordum, peçeteleri alıyordum çöp kovasınca. Elime yumuşak bir şey denk geldi. Baktım ki adam kovanın içine yapmış kakasını. Tiksindim ve üç gün yemek yiyemedim. Evimde üç gün yemek yiyemedim. O kovayı dezenfekte etmek zorunda kaldım. Klora, klorla yıkadım. Ee, şimdi her girdiğimde e, korkarak yaklaşıyorum kovanın içinden çöp alırken. E, bugün yine denk geldi. Bu sabah yine denk geldi. Bu defa erkekler değil bayanlar bölümü. Aynı şeyi bayanlardan biri de yaptı. Yani insanlara ne oldu bilmiyorum ben. E, çok değişti insanlar. Saygı kalmadı, sevgi kalmadı. Herkes bir tuhaf oldu. Yani bilmiyorum, yaşadığımız ortam ortam değil.
Arabada mı?
E işte böyle bahsetmek isterim.
Genel durumdan da bahsetmek ister misin peki?
Genel durum şöyle. Şimdi burası halka açık bir yer. Halk plajı olarak biliniyor.
Hı hı. Evet.
Halk plajı olarak bilindiği için de buraya her kesimden insan geliyor.
Hı hı.
Gelen insanlar burada çadır kuruyorlar. Arabalarıyla giriyorlar ortama. Bazı kişiler yerde yemek yerken arabasıyla yanından geçiyor. Toza toprağa buluyor.
Çok kez rastladık.
Yemekleri toz toprak içinde kalıyor.
Evet. Hı hı.
Ee, çok düzgün insanlar da geliyor ama işte köyde yaşayıp da hani köyde yaşayıp da derken köylüyü asla küçümsemiyorum.
Evet.
Ama hani ilk defa bu ortama gelmiş insanlarla karşılaşıyorum. Hiçbir şey bilmiyorlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe. Fakat e, ortamı kullanmayı bilmiyorlar. Bebek bezinden tutun da kadın pedine kadar her şey yerlerde. Özellikle bebek bezi, kadın pezi denizden de çıkıyor. Kadın pedi.
Evet. Evet.
Ee, bir bayan geldi geçen hafta. Yüzerken yanımdan şöyle bir şey geçti abla dedi. Ne o dedim ben. Şöyle bir döndüm baktım kadın pedi dedi. Yani hastalanmış, regle olmuş. O bezi de denizin içinde.
Evet.
İnanamadım diyor. Denizi hemen terk ettim. Çoluğumu çocuğumu da çıkardım diyor. O gün deniz bana haram oldu diyor. Döndüm evime gittim diyor. Yani bunları da duyuyoruz, bunları da görüyoruz. Genel olarak ortam Yani Türkiye'de şu anda ne oldu bilmiyorum, insanlar çok fazla değişti. Herkes istediği pisliği ortaya atabiliyor. Herkes arkasından birinin temizleyeceğini zannederek çöp yuvasına çeviriyor her gittiği yeri. Yani bunları videolarını izliyorum, televizyonda seyrediyorum ve insanlığımdan utanıyorum. İnsanlar bir an önce silkinmeli, kendine gelmeli, eski özüne dönmeli, saygıyı tekrar bulmalı. Yoksa bu böyle gitmez.
Evet.
Gitmez. Bu şekilde gitmez. Bitti ya, yaşamı bitiriyorlar. Böyle bir şey olmaz. Tuvalet e, sorununa tekrar dönersek, tuvaletlerde sabunumuz var, peçetelerimiz var, tuvalet kağıtlarımız da mevcut.
Hı hı.
Ona rağmen klozet kapaklarına kaka yapıp, o kapağı kapatıp, diğer birinin geldiğinde açtığında o pisliği görmesi e, inanılmaz kötü bir duygu. Ve ben bunu günde en az on beş yirmi kez izliyorum, görüyorum. Temizlemek zorunda kalıyorum çünkü benim görevim. Ama onu gören insan tuvaleti her geldiğinde öyle göreceğini zannediyor. Hani temizlenmiyor mu acaba fikrine kapılıyor. Fakat her geldiklerinde insanları anlatarak, bizzat göstererek, uygulamalı göstererek inandırıyorum. Diyorum ki bakın çocuklar, klorakla temizliyorum. Bütün kapakları siliyorum ve tertemiz yapıyorum. Ama her çıkanın arkasından kontrol ediyorum. Ama bazen de bir beş on dakika bir yemek yeme molası oluyor. Ne bileyim, insani bir ihtiyaç molası oluyor.
Evet, evet.
O arada olanı hemen e, yetişemediğim için görmek zorunda olanlar oluyor. Ve bu insanlardan kötü tepkiler alıyorum. Bu da beni çok üzüyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim.
E, ben size çok teşekkür ederim Fırat Bey. E, İnşallah tekrar bir röportaj daha yapmak nasip olur.
İnşallah.
Kendine çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çevreci bir genç olduğunuz için de tebrik ediyorum sizi.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi durum bu kadar vahim. Ah. İnsanlar ülkesindeki bu alanları temiz tutmalı. Evi gibi bakmalılardır değil mi? Aa, hayır hayır. Bizim milletimiz ev olarak görmüyor ülkeyi. Belli. Ayrıca bunlara ek olarak değinmek istiyorum. İslamiyet'in ilk kurallarından değil miydi titizlik? Yalanmış. Yalan. Yalan değilse kimse Müslümanım falan demesin kendine. Değilsiniz çünkü. O kadar fazla sözde Müslüman kapalı insanlar gördüm. Hepsi ortalığın içine sıçtı. Affedersiniz ama öyle yaptılar. Ayrıca biz öndeyiz diye midir nedir? Çünkü çadırımız en ön taraftaydı ya da bizi bilgili mi gördüler artık? Gelen giden bize bir şeyler danışıyordu. Danışmanlık bürosuna döndük. Garipti. Bize gelip birçok insan kıble ne tarafta diye sordu. Cidden bakın. Ve ayrıca Müslüman kardeşlerimiz kıblenin yönünü bilmediği gibi Afrika'ya doğru, Suriye'ye doğru, Yunanistan'a doğru falan da namaz kıldılar. Bunu da çok kez gördük. Ha ayrıca bir de birisi eşinin totosuna karşı Mısır tarafına yönelerek kıldı. Nasıl ya mı dediniz? Ah temiz kalpli izleyenim benim. Durumlar ne vahim bilseniz. Evet gerçekten öyle. Yanımıza gelen bir orta yaşlı ailenin iki bireyinden biri karısı, yani adamın karısı yan dönüp yattı. Adam da gelip kadının totosuna karşı dibinde eğile kalka namaz kıldı ve yön Mısır'dı. Evet.
Hı hı. Ne de olsa önemli olan niyettir değil mi? İşte demem o ki bu tuvaletçi güzel kalpli ablamız da bu tür durumları bana birçok kez söyledi. Ben de onun yanında vakit geçirirken gördüm ki haşamalı, kapalı ve çarşaflı gezen dindar kişiler tuvaletleri beş kat fazla batırıyorlar. Ve tabii alanı da öyle. Bunun yanı sıra gene aynı şekilde Türkçeyi bile düzgün konuşamayan çok insan var. W C'lere geçici olarak baktım. Bir yirmi yirmi beş dakika falan. Sürekli koca koca yazılar olmasına rağmen tuvalet ne kadar diye soran, burada soyunulur mu diye soran, bay bayan neresi diye soran gırla kişi oldu. Ve size şöyle diyeyim ki W C'nin her yeri A dört kağıtları ile donatılmış durumda. Her bilgi yazmasına rağmen soruyorlar. Yani bizim millette okuma varsa bile uyarıları görmezden gel diye bir seçeneğin tiki işareti kalmış olmalı. Asla uyarıları okumuyoruz. Mesela buraya çöp atmak ya da izmarit atmak yasaktır tabelalarını okumamak gibi. Tanıdık geldi mi? Evet, neredeyse her alanda yapıyorlar çünkü bunu. Evet, bir de denizlerdeki kirlilik durumu var. Kadın petlerinden tutun da çocuk bezlerine kadar denize atma huyumuz var. Aferin, tebrik ederim. Aynen böyle devam edin değil mi? Denize sonra girip pisliğinizde herkesi de zorunlu tutarak yüzün. Puh! Ne kadar tükürsem az. Tüm bu olanlar ve gördüklerim içinde ayrıca puh! Bir de sevgili kadınlar, canlarım, bizim için değerlisiniz ama değer görmeye değer olanlarına sesleniyorum. Onlar kendini bilir. Şöyle kenara ayrılsınlar. Geri kalanları size saygı duymuyorum. Gerçekten bakın, insandan insana saygı duymak değişir. Herkese saygı duymak zorunda değilsiniz değil mi? Biri size ve çevrenize, toplumsal alanda ortama saygı duymuyorsa siz neden ona saygı duyasınız? Neyse, kadınlara bir sözüm var. W C'deki durumları söyledim ya. Orada biz abla ile muhabbet ederken kadın tarafının iğrençliklerinden ekstra yakındı ve erkek tarafının iki kat daha iyi olduğunu eklerken biri erkek tarafından çıktı. Abinin biri. O da haklısın abla diyerek konuya girdi. Parayı uzattı ve dedi ki ben de uzun süre otel işlettim abla. Kadın tuvaletleriyle başa çıkamadım dedi. Evet gerçekten. Tada buyurun. Kadınlar lütfen. Kadın petlerini sağa sola yere atmayınız. Tuvaletlerin deliklerini kullanınız. Yere tuvalet yapılmaz çünkü. Tuvaletlerdeki çöpler çöp içindir. İçine sıçmak için değil. Lavabolara kağıt mendiller atılmaz. Makyaj yapmak için ortalığı batırmayınız. W C'leri soyunma kabini olarak kullanıp mahvetmeyiniz. Çıkarken ellerinizi bir zahmet yıkayınız. Of. Of. Ha, bu genel bir görgü kuralı, titizlik kuralıdır. Elleri yıkamak. Tanrım. Evet tamam, erkeklerde de bir sürü konu var. Yanlış anlamayın, tüm suçu falan yıkmaya çalışmıyorum kadınlara. Erkek tarafında da sorunlar var. Ama kadınlarda maalesef sorun daha büyük. Bakın saydık işte, ablamız da söyledi. Kayıtlarda dinlediniz. Lütfen yapmayın. Sonra duşlarda kız çocuklarını soymayın. Onca adamın içinde özellikle bunu yapmayın. Görgü ve utanmayı öğretin çocuklarınıza. Ya da çocuk yapmayın arkadaşlar. Ha ayrıca içmeyi bilmiyorsanız içmeyin. Onca ailenin içinde ulan mulan diye küfür Küfür ederek bağırılmaz. Bunu yapanlar da oldu. Buna ek Romenler ve Çingeneler arasında güzel olanları da var. Ayrılsın onlar gene kenara. Yüksek bir kısmı ise size de ayrı. Puh! Siz tatil de yapmayın. Lütfen siz tatil yapmayın. Yahu yaptıkları kavgalar, bağırışmalar, son ses müzikler, gırla yaptıkları birçok çocuklar ki onları da yetiştirememişler zaten ve bunlar dışında yapmadıkları saygısızlık kalmadı. Her şeyi yaptılar. Tamam, bu iki taraf dışında toplumda yapan var. Bir sürü yapan insan var kesim olarak. Ama bu iki taraf ekstra sorumluydu. Gözüme acayip battılar. Bir de bir şey daha yaşandı. Bunu atlamak istemiyorum. Onca çocukları soymalarından falan bahsettik ya. Ne oldu dersiniz? Bekçiler falan geldi şikayet üzerine çünkü. Evet. Bir orta yaşlı adamın biri iki kız çocuğuna bir taraflarını göstermiş. İki kız da bağırarak ailesine koşmuş. Evet. Evet dedim ya. Burası Norveç, İsveç bilmem ne değil. Toplumumuzu lütfen tanımıyor gibi yapmayın. Aileler kadar kadınlarımız da aşırı rahatlar. Bu kadar rahatlık hepimize fazla gelir. Bu ülke bu kadarını kaldırmıyor işte. Lütfen görgü, tırnak içinde saygı, utanma duygusu bu kısımlar insanlık demektir. O da sizde yoksa size her şey müstehaktır. Aksini mi söyleyeceksiniz? Kızdınız mı? Kızın. Ya da düşünün, cidden umurumda değil. Burada çok ince bir çizgi var. Benim bahsettiğim kesimler ve kadınlar, bu yüzdeler en azından, hepsine zaten bir şey söylemiyorum. Belirli bir kısım aşırıya kaçıyor. Benim belirtmek istediğim kısım da o aşırıya kaçanlar ki toplumumuzun yüzde sekseni falan onlar zaten. Onlar genelde benden nefret edecektir. Ama bu da benim hiç umurumda değil. Gerçekten. İstediğiniz gibi nefret edebilirsiniz veya sevmediyseniz dislike falan atın. Problem değil. Burada düşüncelerimi paylaşacağım ve siz sevmiyorsanız bu sizin bileceğiniz bir şey değil mi? Bu kısmı kesinlikle eklemek istedim. Çünkü bu mevzuda net olmak gerekiyor. Pekala. Şimdi konuya geri dönelim. Şimdi dediğimiz gibi kız çocuklarını soyarsanız bu kadar sorunlu ve cinsel psikopatlığın olduğu bir toplumda bunlar yaşanacaktır. Tecavüzlere ve benzeri her şeye kendiliğinden davet çıkaran çok fazla insan var bu ülkede. Yapmayın. Gerçekten toplumu iyi tanıyorsunuz. Bunu yapmayın. Nasıl davranmanız gerektiğini öğrenmediyseniz ayvayı hepten yemişsinizdir. Anlamadığım şey, aileler bu insanlara, yani daha doğrusu çocuklara hiç mi bir şey katmıyor? Çünkü geldikleri yirmi iki yirmi üç yaşlarında yaptıkları yanlışları beş yaşında çocuk yapmaz. Çok garip. Evet. Anlatmadığım, umarım ek bir şey kalmamıştır. Video biraz uzun olacaktı zaten. Oldu da. Ama ne yapalım, konuşacak çok şey vardı. Anlayacağınız insanlarımız, toplumumuz hepten tımarhanelik olmuş sevgili izleyenim. Ciddi şekilde kirliyiz, insanlıktan uzağız, duyarlılık konusunda bitmiş durumdayız vesaire. Daha komple birçok şeyde yerle bir olmuş durumdayız. Bu durumda ne diyebiliriz ki?
Neyse ki toplumda iyi olan insanlar hala varlar. Hala bir şeylerin farkında olan ve geleceği değiştirebilecek olan birileri de mutlaka çıkacaktır. Öyle veya böyle umut etmekten başka çaremiz yok. İnsanların insanlığı anlayabildiği bir gelecek çok ütopik dursa da olabilir gibi. Birbirine saygı duymanın ne demek olduğunu idrak edebilecek aşamaya umarım ulaşırız. Anlayışın, görgünün ve hoşgörünün anlamını öğrendiği, utanabildiği ve güzel duyguları var edebildiği bir gelecek diliyorum tüm insanlığa. Öyle ki durum ortada. Bu yüzden soracağım tek şey var. Madem süper insanlarsınız, her şeyi bilen sizseniz, her şeyi doğru yapıyor ve sonuna kadar inançlısınız. Kirlilik konu olunca hepiniz ahkam kesip söylenebiliyor ve sözde titiz olup ilk başta siz ortalığı batırabiliyorsunuz. İki yüzlü davranmayı moda haline getirebiliyor ve evinizin ortasına tuvaletinizi yapabiliyorsunuz. İnsanlıktan bahsedip insan olamıyorsunuz. O zaman söyleyin lütfen, bu durumda hangi taraf hayvana daha yakın? Belki de hayvanlardan öğrenecek çok şeyi olan sizler bir hayvan kadar olmayı beceremiyor olabilir misiniz? Bu durumda cehennem gibi ortamın esas yaratıcılarını belki de çok uzakta aramamak gereklidir. Sevgiyle kal.